Abi daha dün anlattım bunları ya.
Ya dün dündür, bugün bugün, dün dündür, bugün bugün. Bir daha anlatsan incilerim dökülecek.
Doğru söylüyor be abi. Ama kısa anlat be abicim ya. Kestirmeden anlat. Öyle bir anlat ki şu çingan şopar bile anlasın.
Çok komik. Ama doğru diyor bir taraftan. O kadar güzel, o kadar hızlı anlat ki beni geç Kadri abi bile anlasın.
Ben anladım ki oğlum.
O zaman ben sana bir soru sorayım.
Yok yok, sorma, henüz daha şey edemedim.
Şey dememiş.
Ya beyler bir dakika ya. Kaynatmayın dersi ya. Adam ne güzel anlatıyor şurada.
İyi ya işte biz de onu diyoruz, anlatsın.
Ne diyordum ben ya?
Oo abi sen anlatana kadar akşam olacak ha. Albay gelecek. Hadi şu tamirat işlerine gidin diyecek.
Ne halt edeceğiz biz o zaman?
Kıskanç cimri. Azıcık arkadaşlarıma öğreteyim dediğin yok. Bütün bilgiyi kendine sakla. Dengesiz.
Bittik oğlum biz vallahi mahvolduk ya. Ya hadi abi hadi ya ben dayanamayacağım lan bu strese. Nereye giriyor be?
Ya stres yapacak bir şey yok. Bir artı uç var, bir eksi uç. Artı artıya, eksi eksiye. Hepsi bu.
Hepsi bu. Bu toprağın giren ucunu öreceğiz ya. Söyle bana. Bunu öreceğiz.
Abi biz bittik lan. Vallahi lan vallahi billahi mahvolduk biz.
Ya durum bunu derler. Zaman var daha çalışırız.
Hadi abi hadi mahvolduk biz hadi.
Vedat.
Hangi Vedat?
Şirin misin sen? Alay komutanım seni çağırıyor.
Şşt. Gökay, <laughs> canım kardeşim. Niye sadece beni çağırıyor? Onlar da gelsin.
Bilmiyorum, sadece seni çağırıyor.
Hakkınızı helal edin lan.
Kim bilir bunun gidişi.
Dönüşü olacak mı? Kim bilir bu gidişin dönüşü olacak mı?
Vedat alay komutanı seni niye çağırttı bilmiyorum ama bizi mahcup etmeyeceksin.
<clears throat> Ben biliyorum galiba komutanım, bu tamirat işleriyle ilgili, bu lojmanlardaki tamiratlarla ilgili çağırtmıştır kesin. Hani siz de demiştiniz ya.
O durumu ben size söylemedim mi?
Neyi söylemediniz komutanım?
Lojman işi iptal oldu. Dışarıdan usta getireceklermiş. Ama getirmeseler de beni mahcup etmezdiniz herhalde.
Olur mu hiç öyle şey komutanım? Koskoca karargah destek bölüyüz biz bugüne bugün. Hiç mahcup eder miyiz sizi?
Etmezsiniz bilirim.
Ama ne yalan söyleyeyim üzüldüm yani komutanım. O kadar da hazırlanmıştık. Çocuklar heyecan içindeydi vallahi. Büyük hayal kırıklığı olacak şimdi.
Vedat. Kaybol.
Emredersiniz komutanım.
Gel. Gel oğlum.
Beni emretmişsiniz.
Evet. Şu resmi alıyorsun. İyi bir çerçeveciye götürüp altın varaklı falan bir çerçeve yaptırıyorsun. Anlaşıldı mı?
Çarşıya.
Evet.
Emredersiniz komutanım.
İster misin albay bizim yaptığımız masada yemek yesin?
İstemem.
Sonra o masa yere çöksün.
Çökmesin.
Sonra o güzelim yemekler ziyan olsun.
Olsun.
Olmasın. Sonra albay bizi çiğ çiğ yer. Ben olsam ben de yerim.
Adam haklı kardeşim. Bizim yaptığımız tesisattan bir alt olur mu?
Olmaz.
Peki o albayın kızı Suzi salona girer mi?
Girer.
Peki elini o elektrik prizine doğru uzatır mı?
Uzatır.
Peki ona dokununca ona elektrik çarpmaz mı?
Çarpar.
Peki albay da bizi çarpar mı?
O da çarpar. O da çarpar ama adam haklı kardeşim.
Haklı.
Ama bizim albay insaflı adamdır ya.
İnsaflı adamdır.
Son bir arzumuzu sorar.
Sorar.
Son bir ziyafet çektirir be.
Jumbo yuh. Ben sana ne diyeyim yuh.
Ya nerede kaldı bu deliksi hayvan ya?
Bence bizi Vedat'ı direkt ben diskoya attılar. Yatıyor şimdi diskoda.
Aha geliyor gülerek.
Jumbo bence aldığı ağır cezanın etkisiyle depresyon geçiriyor. Pişmiş kelle gibi sırıtıyor.
La pişmiş kelle dedin de üzerine kekik neye koyunca var ya süper oluyor ya.
Jumbo seni boğarım. Her şeyi sana yemeğe çağrıştırıyor.
Asker! Ne oluyor burada?
Aha gitti koskocaman deliksi.
Lan şaşkın! Kesin şu cenaze havasını da sevinin oğlum, haberlerim var. Çarşıya gidiyoruz.
Ne diyor Vedat sen ne çarşısı?
Tabii. Albayın resmine çerçeve yaptırmaya gidiyoruz oğlum.
Doğru mu söylüyorsun lan? Bu kuduladığına göre kesin doğru söylüyor.
Kudu tabii kudu kudu.
Sessiz.
Yürü.
Hadi gidelim.
Dur dur şapkaları.
Dur şapkamızı alalım.
Burak, ne haber?
İyilik senden.
İyi.
İyi, tamam o zaman görüşürüz.
Burak.
Efendim?
Şey diyecektim. Çarşı izninde ne yapacaksın?
Bilmem, bir plan yapmadım.
Aa, ne tesadüf, ben de.
Ben de ne? Senin de mi çarşı iznin var?
<laughs> Ay, alemsin valla. Yok yani ben de daha karar vermedim ne yapacağıma.
Sinemaya git. İyi filmler başlamış.
Evet, bence de en iyisi sinema değil mi?
Bence öyle.
De yani ben yalnız gitmeyi hiç sevmiyorum ki.
Fato yok mu?
Fato? Fato var da Fato sinema sevmez.
Nasıl yani?
Nasıl anlatsam, bizim Fato enteldir biraz.
Tiyatro sever o.
Ben de çok severim tiyatroyu.
Aha, ben de bayılırım.
<laughs> Şaka be şaka. Nefret ederim.
Baygınlıklar gelir bana da. Ne öyle dır dır dır. Ne aşk var ne aksiyon, değil mi?
Sinema en iyisi.
Evet, bence de. Şimdi ne yapacaksın çarşı izninde?
Dedim ya, bir plan yapmadım. Neyse kaçtım ben. Görüşürüz.
Demek albayın resmine çerçeve yaptıracaksınız ha. Ulan ne şanslısınız ha.
Evet Takacığım. Gerçi sen de bizimle gel isterdik ama görev başındasın. Sakata gelmeni istemeyiz.
Uşaklar, uşaklar. Ulan albayın resim yaptığını bilmiyordum ha.
Biz de bilmiyorduk da sırf biz çarşıya çıkalım diye resim yapmış işte.
Abi bizim albay çok düşünceli. Oturmuş düşünmüş, bizi düşünmüş, resim yapmış.
<laughs>
Ulan ne güzel ya. Keşke böyle hamsiye de yani horona da merak olsaydı.
He. Hamsi horon. Süper hobi.
Ne var ula? Beğenmedin mi? Hamsi, horon. Abi niye duruyoruz ki biz burada? Yürüye gidelim mi? Bu adamla niye politiğine giriyoruz ki? Ben sen bak öyle bakarsın saf saf anlamadım ne olduğunu. Politik tartışma demek. Siz de girmeyin. Çünkü bizim işimiz var. Biz nereye gidiyoruz?
Çarşıya gidiyoruz. Duhaf, duhafmış.
O ne be?
Şarkı yeni yabancı.
No, no. Ulan ne tuhaf adamlarsınız ya. Abi Yurtçali.
Şşt, Saffet bizi görmedin duymadın ha.
Nereye Saffet?
Şşt, ya.
Ne oldu ulan? Erken döndünüz.
Şşt, dönmedik biz daha.
Dönmedik. Yokuz burada. Ulan yalan mı söylerim yani şimdi ben?
La oğlum öyle değil ya. Duhaf daha. Çerçevecide işimiz erken bitti.
Biz de zaman geçsin diye kendi aramızda top çevireceğiz.
Çarşıdaki pastanede.
Oo, abi hadi gidelim be. Şimdi kaçacak kızlar.
Şşt, kaçmazlar oğlum. Onlar Vedat abinin gözlerinin içine baktı. Masaya çakıldılar kızlar. Trans. Ama gitmekte fayda var. Her an çözülebilirler ha. <laughs>
Oo, daha gideceğiz de tavuk göğsüne yiyeceğiz ya.
Tamam Cemal. Nizamiye'nin gülü. Canım kardeşim benim. Bu çerçeveyi alıyorsun şimdi bizim için. Güzel bir yere saklıyorsun ve kimseye göstermiyorsun. Bu iyiliğin için biz de sana gelirken ne getiriyoruz? Profiterol.
Uy, o ne biçim bir şeydir ulan profi mrofi. İstemem ben öyle şey. Domuz eti vardır onun içine.
Sen ne duhaf daha bir adamsın ya. Ya domuz eti mi olur profiterolün içinde ya?
Ben sana gelirken kıymalı profiterol getiririm canım.
Şş, bana bak, emanet sana emanet ha, ona göre.
Bak bu çok önemli bir emanet. Ha alay sancağı, ha alay komutanının resmi. İkisi de aynı. Hadi bye.
Tschüss.
Çüş!
He, çüş ki ne çüş.
Buzdağı yüzüyor. He. Deniz buz gibi böyle soğuk. Sonra bir gemi geliyor. O gemi sanki başka bir yol yokmuş gibi gelip böyle buzdağına çarpıyor. Ula o gemi batarken de içinde böyle hassas bir adam, hassas bir şekilde kemençe çalıyor. Çok fantastik, çok. Böyle bir şey çağrısı bu mavilik. Ulan ne ettin Cemal? Ulan kot kafa! Ne ettin? Ulan bu da olmaz ki. Ne ettim ulan ben?
Terör kalmamış.
Hepsini yedi bu ayı.
Ne senin lan izine abacı?
Ana.
Ne?
Cemal, sen arkanda ne saklıyorsun? Bir gel bakayım buraya.
Anam! Ne ördün lan resme? Albay bu resimle doğayı anlatmıştı. Doğayı silmişsin sakar.
Öldürdün lan sen bizi.
Allah!
Bunu lan bu da
Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden.